Öncelikle 26-28 Ekim tarihlerinde şehrim Konya'da gerçekleşen UCLG Dünya Konseyi'nin ardından sizlerle Dubai'de tekrar görüştüğüm için çok mutlu olduğumu belirtmek isterim. COP, küresel çapta iklim değişikliğiyle mücadele stratejilerini belirlemek ve uluslararası işbirliğini sağlamak için çok önemli fırsatlar sunan bir konferans serisidir. Bu konferanslar dünya genelinde iklim eylemi için bir çerçeve oluşturarak karar alıcıları, uzmanları ve paydaşları bir araya getirmektedir. Küresel kalkınma gündemini hayata geçirmek, iklim değişikliği etkileriyle mücadelede kritik bir rol oynamaktadır. Sürdürülebilir kalkınma amaçları, Paris Antlaşması, Sendai Çerçevesi, Yeni Kentsel Gündem, Addis Ababa Eylem Gündemi gibi taahhütler ve COP bu mücadelede temel belirleyicilerdir. Hepinizin bildiği üzere şehirlerin küresel arenadaki rolü büyük bir önem taşımaktadır. Bizler de UCLG ailesi olarak küresel meselelerde bir paydaş olduğumuzu kanıtlamış durumdayız. Özellikle sürdürülebilir kentsel gelişim hedefi olan SKA 11 ışığında şehirleri daha kapsayıcı, güvenli, dirençli ve sürdürülebilir hale getirmek için elimizden geleni yapmaktayız. UCLG'nin şehirleri uluslararası alanda temsil etmesi ve liderliği, insanlığın geleceği için umut verici adımların atılmasını sağlamaktadır. Ancak tüm çabalarımıza rağmen karşı karşıya olduğumuz büyük bir zorluk vardır. Bu zorluk iklim değişikliğinin neden olduğu kayıp ve hasarlardır. Bu zorluk sürdürülemez kalkınma modellerinin, eşitsizliğin ve diğer olumsuz etkilerin bir sonucu olarak ortaya çıkmaktadır. Bizler de bugün burada kayıp ve zarar kavramını ele almak üzere toplandık. Bu kavram iklim krizinin etkilerine maruz kalan ve maddi imkansızlıklar nedeniyle risk yönetimini gerçekleştiremeyen ülkelerin mağduriyetini ifade etmektedir. Bu mağduriyet iklim krizinin şiddetlendirdiği tayfunlar, kasırgalar gibi acil durumlarla sınırlı değildir. Aynı zamanda yükselen deniz seviyeleri, artan erozyon ve tuzlanan toprakların tarım için elverişsiz hale gelmesi gibi uzun vadeli etkiler de bu kapsamda değerlendirilmektedir.